Egebella Artego'dan merhaba değerli kuaför dostlarımız. Artego You Magic yeni nesil direkt pigment boyalarımız. Intense serisini tanıyalım. Metalik sarımız, dore sarımız, bakırımız, kızılımız, viyole kızılımız, lilak viyolemiz, mavi ve yeşilimiz. Intense serisini tek başına kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Magic Bianco ile pigmentlerini seyreltebilirsiniz. Bunun dışında şampuanların içerisine, saç bakımlarının içerisine ve maskelerin içerisine ilave edip renkli bakım konumuna getirebilirsiniz. Kullanım şekli yeni yıkanmış nemli saça uygulanır. Bekleme süresi arzu eden yoğunluğa bağlı beş ila yirmi dakikadır.